Çok güzel görünüyorsun Bayrampaşa. Muhteşem. Enerjisi yüksek. Pırıl pırıl bir görüntü. Ne güzel. En güzeli şu. Çok güzel her yerde yaşıyorum. Bu da beni onurlandırıyor. Bu sürecin en ön saflarında hanımefendiler var. Ne güzel. Ne güzel. Tabii ki sevgili gençler var. Size inanılmaz, inanılmaz inanıyorum. Çok inanıyorum gençler. Çok güzelsiniz. Çok yakışıklı gençlerimiz var. Pırlanta gibisiniz. Geleceğe ışık saçıyorsunuz. Bu duyguyla hanımefendileri, beyefendileri ve sevgili Bayrampaşalıları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize Sayın Kılıçdaroğlu'nun selamlarını getirdim. Evet, gençler yaratıcı. Taş atan eller değil, kalp yapan eller kazanacak. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek. Tamam, harikasın. Oyuna güncelleme, eski sürüme ben lazım <laughs> diyor. Hadi uğraştırmayalım gençler. Boşnakça mı? Evala neces Tayyip. Güle güle mi? <laughs> Peki. Mite volimo.
Birbirimizi seviyoruz galiba. Tamam, harika. Çok güzel. Anadolu Ajansı bitkisel hayatta, onu hayata biz döndüreceğiz. Sarayı boşaltın, Kemal dedem geliyor. Makam uğruna vatan saltanatlara inat kazanacağız Eko Başkanım. Eko Başkan candır, kurban olurum güzel yüzüne senin, güzel kız. Cehennemin kapılarını biz kapatacağız. Sana söz diyor gençler Sayın Kılıçdaroğlu'na. Evet, Eko Başkan'a sözüm var. Harikasın. Baharın gelişi güzel olacak. Artık bu iş bitecek. Güzel. Sevgili dostlarım, güzel Bayrampaşalılar, bir manzaranın daha güzelliğini söylemek istiyorum. Bu fotoğraf şöyle bir fotoğraf. Burada halkımız var. Herkes var. İnanın bunu şuradan görüyorum. Herkes var. Kim o herkes? Toplumun her katmanı burada. Giyimi, kuşamı, yaşam biçimi hiç fark etmiyor. Hepimiz bizim için candır. Hepimiz kurban oluruz. Biz bu memleketin her evladına, her insanına, kadınına, erkeğine, her yöresine, her etnik kimliğine hizmet etmenin yolunu arıyoruz. Ve bu yolu 28 Mayıs'ta hep birlikte başlatacağız. Hep birlikte başlatacağız. Sevgili Bayrampaşalılar, sizler çok özel bir coğrafyadasınız. Ben biliyorum, Bayrampaşa çok karma ilçelerimizden bir tanesi. Burada Türkiye'nin bütün fotoğrafını, bütün manzarasını çekebilirsiniz. Komşusunuz, omuz omuzasınız. Acı günlerimizi, iyi günlerimizi hep birlikte yaşıyoruz. En başta anayım, yakın bir komşumuz buradaki binalardan birinde çok sevilen, sayılan bir büyüğümüz Muzaffer Anlak beyefendi rahmetli olmuştur. Rahmet diliyorum, mekanı cennet olsun. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Bütün ailenize sabır diliyorum. Bütün ailenize sabır diliyorum. Bugün burada bir miting yapıyoruz ama onun ruhuna Fatiha okuyoruz, onun ruhuna dua ediyoruz, onu söyleyeyim. Allah rahmet eylesin. Şimdi acıları paylaşıyoruz, iyilikleri paylaşıyoruz, güzellikleri paylaşıyoruz. Kurban olayım. Ya bu milletin içine nifak niye sokuyorsunuz?
Bu milleti birbirine niye düşürüyorsunuz? Oy için değer mi? Siyaset için değer mi? Allah aşkına, Allah aşkına bu oy dediğiniz, parti dediğiniz, makam dediğiniz şey milletin takdiriyle olur. Ama milleti aldatarak olmaz, olmaz, olmaz. Bugünü kazansam bile yarınları kaybedersin. Bakın, bugünü kazansam bile yarınları kaybedersin. Bir Allah'ın kulunun kalbini kırmak, bir insana iftira atmak, bir yalanı gerçekmiş gibi insanlara anlatmak, ya nasıl yapılır? Benim aklım almıyor. Benim ahlakım, benim terbiyem. Bu nasıl yapılır? Bakın, bakın, birini protesto edebilirsiniz. Birine kızabilirsiniz. Sevmeyebilirsiniz. Hizmetlerini kabul etmeyebilirsiniz. Ama Allah aşkına, ya sen kimsin? Birine terörist diyeceksin, birine PKK'lı diyeceksin, birine vatan haini diyeceksin. Bakın, şimdi aldanmanın, aldanışın bugün Bayrampaşa'da bir olayını yaşadım. Pazar yeri ziyaretimizde, pazar yerine girerken, evet, pazar yerine girerken bir esnaf tam da öyle. Duyanlara duymayanlara yalancının biri varmış. 28 Mayıs'tan sonra artık yok. Şimdi bakın, bakın sevgili hemşerilerim, pazara girdik. Gençler burayı dinleyin lütfen. Bunu iyi anlatalım. Ya bunu iyi anlatalım ki insanlarımız buradan ders çıkarsın. Tezgahın üstünden bir belediye başkanı ziyarete gelmiş. Ben ne diyorum? Bakın, kimseye oyunuzu istiyorum demiyorum bakın. Hayırlı işler diyorum. Bereketli pazarlar diyorum. Gününüz bereketli olsun diyorum. Kimseyi de orada bana oyunu ver, biz oyunuzu istiyoruz vallahi de demiyorum, billahi de demiyorum. Gezintim böyledir, hep böyledir pazar yerlerinde.
Meydanlarda isterim, televizyonlarda isterim, o ayrı. Ya da birebir siyasi toplantılarda bunu isterim. Ama pazar yerinde belediye başkanı kimliğimle gezdiğim için insanlara nezaketli davranırım. Nezaketli davranırım. Şimdi öyle girmişim, hayırlı işler demişim, daha birinci tezgah. Bana direkt esnaf, esnaf değil, öyle esnaf olmaz. Bana direkt sen PKK'lısın, PKK'lı istemiyorum bana. Sabırla uyardım, sabırla uyardım. Israrla PKK'lısın, PKK ile yan yanasın, sen PKK ama böyle ısrarla. Ben dedim ki o zaman sen PKK'lısın demek ki dedim. Sen PKK'lısın dedim. Şimdi bak, burada ben bir terör örgütünün ismini böyle anmaktan utanıyorum, onu söyleyeyim. Bakın, anmaktan utanıyorum. Bunu benim yüzüme söyleyen kişi o aldanmış zavallı. Aldanmış zavallı diyorum. Onu aldatanlar esas günahkar, onu söyleyeyim. Onu aldatanlar. Ben toplumdan birisine ne dava böyle açarım ne ederim, çözüm ararım. Ama onu dava edeceğim. Onu dava edeceğim. Onu dava edeceğim. Sonuna kadar da hakkımı arayacağım. Efendim yazıyorlar. Ben ona ahlaksız, terbiyesiz demişim. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Tabii ki ahlaksız, terbiyesiz. Niye? Niye? Bakın niye? Söyleyeyim. Niye? Arkadaşlar, burada bulunan hiç kimsenin milli duygularına laf etmek benim haddim olabilir mi? Olabilir mi? Ya buna bir Allah'ın kulu boyun eğebilir mi? Ya biz ne için yaşıyoruz? Biz ailemiz için, yuvamız için, vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için yaşamıyor muyuz? Sen kim oluyorsun da bana terör örgütü üyesi ya da terörist muamelesi yapacaksın? Ama o zavallıyı dava edeceğim. Ama benim esas hesabım kiminle biliyor musun? Ona onu dedirtenlere, ona onu dedirtenlere hesabım onlarla. Ve bakın, Ben onlarca yalana, iftiraya, bakın yalana, iftiraya, kul hakkı yemeye onlarca ayeti Kur'an-ı Kerim'den çıkartır burada okurum size. Ama buraya yeri değil. Yahu Allah aşkına bir Müslüman evladı, bir Müslüman bizim dinimize mensup ama söyleyeyim, dini pazarlayanlar değil, inançlı insanlardan bahsediyorum, inançlı insanlardan. İnançlı insanlardan bahsediyorum. İnancı kalbiyle, yüreğiyle Allah arasında olanlardan bahsediyorum. O güzel inancımızın Allah aşkına bu kadar büyük günah dediği şeyi bu millete yaşatanlara yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Ve onları Allah ıslah etsin. Onları Allah'a havale ediyorum. Allah onların gazabından bu milleti korusun. Bu milleti korusun, evlatlarınızı korusun. Şuraya bak ya. Ve hakkında suç duyurusunda bulunacağım, dava açacağım. Ben aradaki farkı söyleyeyim. Aradaki farkı söyleyeyim. Bir başka milletvekilliği çalışmasını yapan bir bakan şu anda bir ilçemizde bugün kendisini protesto eden ve hak, hukuk, adalet diyen, ona karşı olan kişilere siz PKK ile yan yanasınız, omuz omuzasınız diye bir bakan mikrofondan kendisi anons ediyor. Ondan sonra da oh oh yapıyor. Ya bunlar şarlatan. Bunlar vallahi şarlatan. Bak bunlar şarlatan. Bunlar kötü insan. Bak kötü insan. Allah bunların ahlaksızlığından bu milleti korusun. Bunların davranış bozukluklarından bu milleti korusun. Gerçekten korusun. Bunlara evlatlarınızı, çocuklarınızı sakın muhatap etmeyin. Bunları dinlemesinler. Bunlar insanları kötü yola sokarlar. Bunlar insanlarımızı birbirine düşürürler. Bunlar ne istiyor biliyor musunuz? Şu evde oturan o evdekiyle konuşmasın. O başka parti ise o başka parti ise birbirine selam vermesin. Bu apartman o apartmana bakmasın. Bakın en çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Pazara giriyoruz. Sesli selam veriyoruz herkese. Bir kısım insanların başı öne eğik, Sanki böyle çok az insan rastlıyorum ama sanki bir düşman gelmiş. Yahu kardeşim, ya niye böyle oluyor biliyor musun? O işte onları dinleye dinleye kalplerini buz kaplıyor, buz. Kalplerini buz kaplıyor. Tam da ben bu konuyu anlatırken işte o gençlerin söylediği ses var ya, birleşe birleşe kazanacağız. Sevgili gençler, birbirinizi sevin, birbirinize saygı duyun. Fikirlerinizi dinlemekten sakın kaçmayın. Birbirinizi anlamaya çalışın. Sizin ön yargınız yok, pırlanta gibi kalbiniz var ve çok zekisiniz. Sevgili gençler, güzel kızlar, güzel yakışıklı delikanlılar, bu milletin geleceği sizlersiniz. Bunlara aldanmayın. Bu seçim sizin seçiminiz. Bu seçim gençlerin geleceğinin seçimi. Bunlar milleti birbirine düşürmek istiyorlar. Siz inadına birbirinize sarılın. İnadına birbirinizle kucaklaşın. Birbirinizi anlayın. Bakın bu memlekette her etnik kökenden insan var. Her inançtan insan var. Benim kalbim bana diyor ki, sevgili benim kalbim, yüreğim, bak Ekrem diyor, bir kişiyi bile ayırt edersen, bir kişiyi bile geride bırakırsan sen başarısız olursun. Herkese eşit tut. Herkese eşit tut. Herkesi. Ben bana oy vermeyene daha itinalı davranırım. Kalbini kazanmak için. Sevgili kardeşim, kesinlikle vergilerin saraya değil SM hastalarına, evlatlarına harcanması konusuna katılıyorum. Bu sadece SMA hastaları değil, başka hastalıklar da var ve çok pahalı. Bu çocuklarımızın, bu insanlarımızın çaresizliği beni üzüyor. Bu konu hem Cumhurbaşkanı adayımızın hem de bizim konumuz. Bunu mutlaka çözüme kavuşturacağız. Seni güzel kalbinden dolayı tebrik ediyorum. Şimdi bakın ben Ben Bayrampaşa'da birçok hizmetimizi anlatabilirim. Bakın bu meydanı ve cami inşaatını hızlıca bitireceğiz. Birçok inşaatımızı anlatabiliriz. Mesela Bayrampaşa Otogarı'nı çok güzel dönüştürdük. Orası artık insanlarımızın kütüphanesine, sahnesine gittiği bir yer haline geldi. Temizledik o pisliği. Bu ne biliyor musunuz? Yılların birikmiş pisliğinin temizlendiği zaman ne hale geldiğinin göstergesi. Onun için temizleyeceğimiz, sahip çıkacağımız çok şey var. Sadece İstanbul'da değil, memleketin her köşesinde temizleyeceğimiz, sahip çıkacağımız çok özel, önemli işlerimiz var. Biz bu seçimde sadece bir cumhurbaşkanı seçmiyoruz. Biz bu seçimde başımıza bela olan, bizi birbirimize düşüren, ekonomimizi yerle bir eden, adaletimizi perişan eden, yargı sistemimizi yok eden, liyakati ortadan kaldıran, herkesi umutsuz hale düşüren, gençlerin geleceğe dair ümitlerini yerle bir eden bir düzeni, bir sistemi çöpe atma seçimi. Çöpe atacağız onu. Ve hep beraber bu memleketi, bu canım devletimizi tekrar kurallar ve kurumlar devleti haline getireceğiz. Bu memleketin başına gelen bütün bu belalar, her konuyu, evet Sayın Kılıçdaroğlu'yla yapacağız. Her konuyu, bu memleketin başına gelen belalar, her konuyu bir kişi bilir. O tek kişilik yönetimin sonucudur. O bakımdan o tek kişilik yönetimi de bu yönetimi başımıza getirenleri de tıpış tıpış evlerine yollayacağız. Tıpış tıpış evlerine yollayacağız. Evet, o çiçekten günler çok yakın. Çok yakın. Ne yapacağız? İnşallah 28 Mayıs'tan hemen sonra seçim bitecek ve biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu Atatürk'ün evi Çankaya'ya yollayacağız.
Sevgili hemşerilerim, bakın onun için bu sistem çöpe gidecek, yüzü millete dönük, milletin evlatlarını önemseyen, onun sözlerini, onun duygularını, onun birikimlerini alan güçlendirilmiş bir sistemle Türkiye'yi demokratik bir düzene taşıyacağız. Bu seçim onun seçimi. Bu seçim bir aslında iyileşme seçimi, bir değişim seçimi. Onun için sevgili hemşerilerim, her şeyden çok, bakın özellikle gençler, bu seçimi her şeyden çok önem vererek önümüzdeki 3 gün lütfen eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla konuşun. İkna edebilirsiniz. İkna ederken kimseyle tartışmayın. Kötü söz söyleyeni dinlemeyin, oradan uzaklaşın. Sizinle kavga etmek isteyenler olabilir, kumpas kurmak isteyenler olabilir, umursamayın. Ama sizi dinleyen varsa, sizinle tamam fizik sınavını bırakıp geldiniz, gördüm kızlar. Tamam. Sizi dinleyen varsa onu anlatın. Bu sürecin ne kadar değerli olduğunu lütfen anlatın ve ikna edin. Senin parmaklarını, gözlerini öperim senin, güzelim benim, yakışıklı adam. Şimdi bu pazara hazır mıyız? Bu pazara hazır mıyız? Bu pazara görev paylaşımı yapalım mı? Biz o gün ve o günün gecesine kadar çok çalışacağız. Sistemi kontrol edeceğiz ve sisteme sahip çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Ama bir, o güne kadar çok çalışıyoruz. İki, pazar günü siz sandıklarda görev alıyorsunuz. Ama partinin görevlileri, ama müşahitler olarak görev alıyor. Sandıklardaki her oyun, her oyun, her oyun mutlaka ve mutlaka adaletli bir şekilde sandık tutanağına dönüşmesini sağlıyor ve ıslak imzalı tutanağın bir nüshasını alıyoruz. Doğru mu? Buna hazır mıyız? Söz mü? Güzel. Bir şey daha istiyorum seçim günü. Elimize o canım Türk bayraklarını alın. Kalbinize ve yüzünüze bir gülümseme ve o güzel duygularınızla bayraklarınızı coşkulu sallayarak o günü bir demokrasi bayramına dönüştürmeye hazır mıyız?
Çok güzel. Sevgili dostlarım, bu seçim dürüstlüğün kazandığı, iyiliğin kazandığı, mertliğin kazandığı bir seçim olsun. Bu seçim yalanın, kumpasın, şantajın ve iftiranın kaybettiği bir seçim olsun. Bunu sağlayalım. Bunu sağlayalım. Memleketimizin geleceği için bu çok önemli. Biz kabile değiliz. Kesinlikle değiliz. Bir reise gerek yok. Biz milletiz, millet. Biz Cumhuriyet'in evlatlarıyız. Özgürlüğüne düşkün, özgürlüğüne düşkün, her bireyin güçlü olduğu, 86 milyon insanının güçlü olduğu bir memleketiz biz. Bunu unutmuyoruz. O zaman tam motiveyiz, kararlıyız, çalışıyoruz, oylarımıza sahip çıkıyoruz. Sosyal demokrasinin, birbirine saygının kazandığı bir seçim olsun istiyoruz. Başkalaştıran, düşmanlaştıran bir seçimin kaybettiği bir seçim olsun. Hep birlikte bunu başarabiliriz. Size çok inanıyorum. Bayrampaşa beni bu güzel manzarayla, bu Türkiye'min manzarasıyla, bu milletimizin o güzel manzarasıyla inanılmaz keyiflendirdi. İnanılmaz umutlandırdı. İyi ki varsın Bayrampaşa. İyi ki varsın Bayrampaşa. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bayrampaşa, her şey, her şey, her şey. Sizinle her şey çok güzel olacak. İnanıyorum. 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 Kalın sağlıcakla. Hepinizi kucaklıyorum. Hepinizi öpüyorum. Evlerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza selamlar iletiyorum. İyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.